Herkese selamlar. iPhone'a nihayet geldi diye sevindiğimiz o çağrı kaydı özelliği sizde de bir türlü çalışmıyor mu? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu aralar oldukça yaygın bir sorun bu.
Tam o çok önemli görüşmeyi kaydetmek için butona basıyorsunuz ve tık yok, değil mi? Evet, inanılmaz sinir bozucu bir durum. Ama iyi haber şu ki çözümü genelde sandığınızdan çok daha basit.
Yani yıllardır ah bir gelse dediğimiz özellik geliyor ama o da sorunlu çıkıyor. Gerçekten insanın canını sıkıyor. Neyse, lafı uzatmayalım. Bu analizimizde sorunu adım adım hızlıca nasıl çözeceğinizi göstereceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Peki, çözüme dalmadan önce gelin bir dedektiflik yapalım. Bu kayıp kayıtların gizemi ne? Yani bu özellik neden bir türlü çalışmıyor? Olası sebepleri bilirsek neyle karşı karşıya olduğumuzu anlarız ve işimiz çok daha kolaylaşır. Genelde sorun bu listedeki maddelerden birinde gizli oluyor. Belki yaşadığınız ülkedeki yasalardan dolayı kısıtlıdır, belki iOS sürümünüz eskidir. Hatta bazen olay çok daha basit. WhatsApp ya da FaceTime gibi internet üzerinden yaptığınız aramaları kaydetmeye çalışıyorsunuzdur ki bu özellik sadece normal telefon görüşmeleri için geçerli. Şimdi bu ihtimalleri aklımızın bir köşesine yazalım ve çözümlere geçelim.
Evet, geldik ilk adıma. Ve inanın çoğu zaman sorun tam da burada çözülüyor. En basit ama en sık atlanan şey ayarlar. Belki de özellik farkında olmadan kapanmıştır, hiç belli olmaz. Hemen bir kontrol edelim.
Bakın, yapacağımız şey çok basit. Ayarlara giriyorsunuz, oradan aşağı inip telefon menüsünü buluyorsunuz. İçine girince çağrı kaydı diye bir seçenek göreceksiniz. İşte oradaki düğmenin açık yani yeşil olduğundan emin olmanız lazım. Bazen güncellemelerden sonra falan kendi kendine kapanabiliyor bu ayarlar. Eğer kapalıysa tebrikler, sorunu ilk adımda çözdünüz bile. Tamam, diyelim ayarlar açık ama sorun devam ediyor. O zaman geldik en önemli, en kritik adıma. Çünkü çoğu kişinin yanıldığı nokta tam da burası. Herkes kaydın otomatik başlayacağını düşünüyor ama iPhone'da işler pek öyle yürümüyor. Gelin nasıl doğru başlatılır ona bakalım.
İşte bütün mesele bu. Birini aradınız ya da bir çağrıyı cevapladınız diyelim. Hat bağlandıktan sonra ekranın sol üst köşesinde beliren o minik kayıt ikonuna sizin elle dokunmanız gerekiyor. Yani otomatik falan değil. Apple butonu biraz saklamış gibi gözden kaçması çok normal. O butona bastığınız anda ekranda bir bildirim beliriyor ve iki taraf da kaydın başladığını anlıyor.
Şunu aklınıza kazıyın lütfen. iPhone'da her arama için ama her arama için kaydı sizin başlatmanız şart. Otomatik bir sistem beklemeyin. Bu küçük detayı unutmazsanız ileride yine mi kaydetmedi bu diye sinirlenmekten kurtulursunuz. Alışkanlık haline getirmek lazım.
Peki ayarlar tamam, kaydı da elle başlatıyorsunuz ama hala bir sorun var. O zaman aklımıza gelmesi gereken bir diğer şüpheli var. Telefonun hafızası. Yani depolama alanı. Eğer yoksa telefon kaydı nereye yapacak, değil mi?
Bunu kontrol etmek de çocuk oyuncağı. Ayarlara girin, oradan genele, sonra da iPhone saklama alanına dokunun. Karşınıza ne kadar boş yeriniz kaldığını gösteren bir çubuk çıkacak. Eğer o çubuk kırmızıdaysa, yani telefon ağzına kadar doluysa cevap bu olabilir. Kullanmadığınız birkaç uygulamayı ya da gereksiz videoları silmek bu sorunu anında çözebilir. Sakın bu adımı es geçmeyin.
Şimdi biraz daha özel bir konuya gelelim. Belki de sizde ses kaydı çalışıyor, onda bir sorun yok. Ama hani o kaydı metne dökecekti ya notlar uygulaması. İşte o özellik çalışmıyor. Eğer durum buysa sorun büyük ihtimalle dil ve bölge ayarlarınızda. Bu tablo durumu çok net açıklıyor. Apple'ın metin dökümü özelliği şu an için sadece ekranda gördüğünüz dillerde ve bölgelerde çalışıyor. Yani telefonunuzun dil ve bölge ayarları bu listedeki bir kombinasyonla eşleşmiyorsa ses kaydı tamam ama yazılı metni alamazsınız. Özelliğin çalışması için ayarlarınızın desteklenenlerden biri olması şart. Diyelim ki her şeyi yaptınız, ayarları kontrol ettiniz, elle başlattınız, yer açtınız ama nafile, sorun hala çözülmedi. İşte bu noktada ne yapacağız şimdi diye düşünüyorsanız panik yok. Son bir kapımız daha var. Eğer anlattığımız her şeyi denemenize rağmen hala aynı sorunu yaşıyorsanız, problem büyük ihtimalle sizin ayarlarınızla ilgili basit bir şey değil. Yani daha derinde, belki de cihaza özel bir durum olabilir. Bu noktada artık işi uzmanına bırakmak en mantıklısı. Ve o uzman da tabii ki Apple'ın kendisi. Sorun devam ediyorsa yapılacak en doğru şey doğrudan Apple destek ile iletişime geçmek. Belki de sorun donanımsaldır ya da sadece sizin cihazınıza özel bir yazılım hatası vardır. En net cevabı ve çözümü onlardan alacaksınız. O yüzden hiç çekinmeyin, bir arayın derim.
Ve bu analizimizi de şu klasik soruyla bitirelim. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırmak için mi var, yoksa daha da karmaşık hale getirmek için mi? Bazen böyle basit bir özellik için bile ne kadar uğraştığımızı görünce insan düşünmeden edemiyor. Umarız bu adımlar işinize yaramıştır ve artık görüşmelerinizi sorunsuzca kaydedebiliyorsunuzdur. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.